Merhaba arkadaşlar. Bugün size Kostar'dan sesleniyorum. Bugün sizlere dedemin bahçesini tanıtacağım. İlk önce bizim ağaçtan yapılmış evimizi göstereceğim. Ağaçtan yapıldığımız ev bu şekilde. Şimdi gelip içini tanıtacağım. Bu şekilde bir evimiz var. İçine bakıldığı zaman bu şekilde görünüyor. Şimdi ağaç evimize geçelim. Ağaç evimiz bu kadar güzel. Ağaçlardan yapılmış burada bir tane merdivenimiz var. Böyle işte ağaç evimizde yukarıdan böyle tamamen tırmandığınız zaman buradan kapıyı açıp içine geçip oturabiliyorsunuz. Ve burada da diğer diğer masalarımız var. Şöyle bu şekilde bir ikili masamız var. Burada da bir tane tekli masamız var. Şimdi böyle bahçemiz var. Doğa gibi. Ve işte gördüğünüz gibi orada yürüyen bir tane horoz var. Şimdi av köpeklerimizin yanımıza gidiyoruz. İlk önce tavuklarımızın olduğu yeri göstereyim. Horozlarımızın olduğu yer, evleri. Tabii buradan içeriye baktığınız zaman içeride bir sürü yumurta gözüküyor. Burada da işte gördüğünüz gibi köpeklerimiz. Çıkıcı. İşte köpeğimiz.
Tatlılar. Gördüğünüz gibi çok sevimliler. Burada da işte bir tane çirkin bir horozumuz var. Şimdi böyle evin tanıtımı. Bu şekilde. Şimdi de kedilerin olduğu yere gidelim. Şimdi de kedilerimizin olduğu yeri gösterelim. Bu da işte siyah beyaz erkek kedimiz. Burası da doğal bizim bahçemiz. Bu şekilde. Var. Orada adamlar çalışıyor. İşte bu kadardı. Görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.